Selam habibi hubibi. iki bin dolarım diyor bana. Tamam ödüyorum sana. Gel buraya. Tamam ödüyorum. Sonsuz para dedi. Yine öderim. Yine öderim. Yine dur. Yine öderim. Yine öderim. Yine öderim. Sırf senin o tatlışın yüzünden. Hı. Sen biraz kız. Doğru bulurum hemen. Artık senle gidiyoruz buradan değil. Hadi. Gelsene. Gelsene Mine abla. Gelsene mi? Gelsene Mine abla. Birlikte konuşalım. Mine abla. Efendim Efekan. Seni geçen bir tane erkekle gördüm. Ben anladım seni. Kendini sattın aşkını. Yani anladım seni. Benim kutum kalp şeklinde, kıskanma. Boyfriend. Tamam evde çıkar dedim. Tamam. Dur bari. <laughs> Kocaman bak. <laughs> Kendisi oldular. Arabayı bana ver. Arabayı bana ver. Arabayı bana ver. Arabayı bana ver. Kutu. Arabayı bana ver kanka. Ha, tamam. Eve getiremezsin zaten. Lan pardon arkadaşlarım. Dedim anlamıyor. Şimdi bugün Barbie kutumu açıyoruz. Barbie Extra. Şöyle açalım. Arkadaşlar bugün Barbie aldım. Çok da tatlı. Nil video çekiyorum. Nil video çekiyorum. Açalım. Hoppa. Hoppa. Kız açsana, ne biçim kutu. Merhaba arkadaşlar diyor. Merhaba. Merhaba arkadaşlar diyor. Bu kız şey diyor. Kanalın adı Ahfer beş dört beş. Kanalın adı beş dört beş. Kanalın adı Ahfer beş yüz kırk beş. Açıl. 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 Hapu. Kankalar bu ne biçim açılmaz kutuymuş arkadaşlar. Şu şansa bakın. Arkadaşlar açılmayan kutu buldum. Evet. Açmaya çalışıyoruz. Kızım açıl. Nil açılsana. <laughs> Heh. Evet arkadaşlar, bu Barbie bebek. Aynı benim boyumda. Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Merhaba. Merhaba. Merhaba Barbie. Merhaba Merhaba Barbie. Merhaba Barbie. Hi. Hi diyeyim. Yoksa şey yapamıyoruz. Hi. Adın. Senin adın ne? Senin adın ne Barbie? Adın ne Barbie? Senin adın ne Barbie? Kızım, kamera arkalarında soru yiyeceğim arkadaşlar, unutmayalım. Senin adın ne Barbie? Sonra kamera arkalarını yayacağım. Birinci kamera arkalarına hoş gelsin. Bu bölümde yarı yarıya vereceğim. Abla sesini çıkarma lan. Barbie. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. I'm a Barbie girl. Pişt. I'm a Barbie girl. Beni ye. Beni ye. Beni ye. Beni ye. Beni ye dedim şu an. Bu arada arkadaşlar benim gerçek avatarım bu avına koy ve çıkartamıyorum ona göre. Beni ye dedim şu an. Niye bu ne? <laughs> Göstermemiş olayım. Yesene lan beni şerefsiz.
Nagır'da on dörde kaydedeyim. Aa dedi. Aa, yanlışlıkla bu soru kaydettim. Aa! Bacım. Oy. Beni ye. Yesene beni. Yesene beni. Yesene beni. Nagır selamlayışı. Bizim ülkemizde oturuş bu şekildedir. Allah bu şekildedir. Ben de bay. Ben sağlıksız mıyım? Allah Allah. Arkadaşlar bana laf soktu sana galiba. Pembe ol dedi. Tamam oğlum. Aa, saçım gitti. Barbie. Dur. M P T. Şu ben buna giyinelim. Heh. Arkadaşlar altta da M P T yazmayın. Soyun, komple soymuş olursunuz ha. Barbie yazmak. Keserim! İnşallah bir ses gelir. Bir ses gelir var ya abla seni. Lan devam ediyor muydu arkadaşlarım? Şey neyse. Ben tam Barbie'yim. Porf. Ama Barbie. Ben her zaman saçı takarım. Pembe olsun, siyah olsun falan arkadaşlar bu saçı takıyorum. Güzel bir saçım arkadaşlar. Yüzüm çok şey. Benim saçım pembe. Ne bulabilirsem onu takacağım. Benim saçım hatırlıyorsun değil mi? Topuz şey. Aa, arkadaşlar kendi saçımın aynısını buldum. Pembe yazalım peki, pembe. Pembe yazınca bunlar. Ay.
Bu saçım güzeldi, şaka mı? Pembe. Aa arkadaşlar istediğim saçı bulabildim. Çok güzel bir saç gördüğünüz üzere. Kuzenim aynı şekilleri takınca deliriyor arkadaşlar. Niye ben aynı şeyi takıyorsun diyor. Facı. Mesela arkadaşlar ona aynı yüzü takalım. Geldim kafayı yesin. <laughs> Sonra aynı gözlüğü takalım. Güzelmişim arkadaşlar. Bu, aa, bu arada Barbie'ye benzemedim mi? Ama Barbie <laughs> görünüşün arkadaşlar. Karakterlerimizi sıfırlayarak basalım. Ama Barbie, let's go Barbie. I'm a Barbie girl. Lots of lots of lions on the lace and love on the laces. Come on Barbie. Come Barbie, pom pom pom. Ne dışarı çıkıyorum, ne bir işe gidiyorum, yedi yirmi dört uyuyorum. Kavga duyuyorum, ne dakika duyuyorum. Allah Allah. Burada şey yazalım. Robux Rebek. Aa. Abla beni. <laughs> Aa, ya daha yeni Brookhaven'a çıktım.
Herkese selam. Ben Güneş. Uzi ile Red Bull Sound Clash'ta karşı karşıyayız. Hepinizi bekliyorum.
Uzun süre pürüzsüz cilde sahip olmak istiyorum.
Link.
Braun Silk-épil dokuz Flex, ağdanın yakalayamadığı en kısa tüyleri bile yakalar.
Link. Link. Hemen kalp hemen. Hemen kalp.
Braun'la cildiniz bir aya kadar pürüzsüz kalır.
Oyun linki geldi.
Herkes için her zaman.
Oyun linki geldi. Oyun linki, oyun linki.
Braun'la bir aya kadar.
Arkadaşlar oyun linki geldi şu an. Brookhaven'da belki şeyde bulabilirim arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar böyle bulamayacağım galiba. Kübra Nisa'ya gireceğim.
Kibrik ablam. Kibrik abla. Kibrik abla. Kibrik. Oyunda. Abla oyundasın abla. Hangi oyundasın? Ayşegül abla da oyunda mı? Ya hayır hayır. Ya arkadaşlar hayır ya. Arkadaşlar bunun bir şeyler oluyor lütfen. Neyse hadi bye.